Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar bir League of Legends duosunda Eko ile beraber oyuna girmek üzereyiz. Ben Jungle Jarvan pikledim. Erkan ise Anivia ile bir Froggen show yapmak istiyor. Bakalım maç nelerle karşılaşacağız. Erkan, söz sende. Evet, Erkan AFK. <laughs> Erkan her zaman gibi ya su içmeye ya da bir şey yapmaya gitti şu an. Arkadaşlar, altında Türkiye serverındasınız ve altın ve altının aşağısındaysanız gerçekten çıkmakta zorlanıyorsunuz. Çünkü bir oyun çok rahat yensek bir dahaki oyun ya birisi AFK oluyor ya da yani lane'inde eziliyor, fitlemeye başlıyor moralini bozduğu için. Bu tarz şeylere çok fazla şahit oluyoruz. Eminim siz de oluyorsunuzdur. O yüzden biz elimizden geldiğince sinirimizi bozmamaya, 4 kişi bile kalsak oyunu sonuna kadar götürmeye çalışıyoruz. Ben belki sürekli Türkiye server, Türkiye server diye ağzımı dolamış olabilirim ama gerçekten insan hani istiyor ki Türkiye'de seviye daha farklı yerlerde olsun. Daha farklı şekilde, daha kaliteli şekilde oyunlarımızı oynayalım.
Selam.
Tekrar hoş geldin bro.
Bu arada skinim çekil yolumdan çekil derim.
Artık skill mi diyeceğiz, skillet mı diyeceğiz? Bakalım.
Onları göreceğiz biraz sonra. TSM Jungle QQ. Çok güzel bir nick.
<laughs>
TSM'in Türkiye ya. Ama takım herhalde TSM Mid QQ diye gidiyor.
Evet. Bakalım. Güzel bir oyun olsun. Karma'dan ilk yazı. İST kar tatili varmış. Da yok. <laughs> Karma'nın yazdığına bak.
Zavallıya.
Tek bir ömre mahkumlar.
Kaki benim pasifim yumurta biliyorsun. Tekrar doğuyorum.
Ölürsem gitme diyorsun yani. <laughs>
Aynen öyle. Ya da adamı kesmeye çalışmaya devam edebilirsin. Ben doğup tekrar sana yardım edebilirim ya.
Okka.
Dedim de. Bro ses geliyor mu sana?
Geliyor kardeşim, ne oldu?
Eda yanında da Eda'nın sesi geliyor mu?
Yo. Evet. Nasıl gidiyor kardeşim? İstediğin gibi KLM de geldi. Son durum nedir?
İyi gidiyor.
Güzel.
Gibi.
Güzel. Bu kill çok hoşuma gitti kardeşim. Seni sevdim.
Thanks.
Ama ben ölebilirim. Ölmedim. Evet arkadaşlar, daha önce de bahsettiğim gibi Blue'yu aldıktan sonra jungle temizleyip base atmak daha mantıklı, daha rahat. Ama cadıları da alayım geleyim diyorsanız biraz risk alıyorsunuz demektir. Çünkü counter jungle yiyebilirsiniz. Ya da canınız yetmez ve ölebilirsiniz. O yüzden dikkat etmek lazım. Çünkü daha önce ben de jungle yaptığım zamanlarda cadılarda öldüğüm oldu.
Evet, bizim supportumuz ölmüş. Fena değil. Olsun, First Blood bizde. Elimden geldiğince Türkçe konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. First Blood falan bazen ağzımdan çıkıyor ama West'ten bir alışmışlık var. Daha itemlerin Türkçelerini bile
Evet, Fiero düştü galiba bu arada. Fiero, Kyle düştü galiba bu arada.
söylemiş değilim. Fiora ne oldu?
Fiero değil, Kyle düştü galiba bu arada.
Güzel.
Gelmediğine göre.
Hep bize gelmeyecek değil mi kanki? Biraz da onlardan düşsün.
Birazcık da bize şans güç.
Şimdi bir bot gank deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Evet. Wardladılar muhtemelen. Koşuyorum. Bakalım neler olacak. Vardı görmedim. İnşallah yetişir. Evet. Kesebildim. Ben bir solo Dragon denemek istiyorum. Xin Zhao'yu yukarıda gördüm.
Dene dene yukarıda.
Evet. Hızlı bir şekilde. Gelme, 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 gelme. Bak ben solo dönüyorum. Gelme. Gelme.
Ya burada.
Evet. Solo Dragon'umuz başarılı oldu. Dediğim gibi bunu yaparken çok dikkatli olmak gerekiyor. Counter Jungle yiyebilirsiniz. Jungle'ın burada yakınlarda olmadığına emin olunca potunuz da varsa
Ben şeyde.
aynen öyle. Güzel. Jinx'in o kill alması çok tatlı oldu.
Zinzo karşımda benim ona göre.
Buraya giriyorum ben de.
Gol verdim ama.
Sana boza aşağı doğru gelirsen
Gelebilir bana. Gelmedi. Bana atlayabilir kanki. Biraz daha kal işte. He. <laughs>
belirtiyorum.
At at. Hiçbir şey yazma kanki sakın.
Atma, atmıyor. Aynen atmıyoruz ya.
O zaman o kill senin.
Öldü.
Neyse bırak alsın.
Lan bıraksana ignore etmiş. Neyse aynen tamam.
Sen git. Şu Kayle'de hiçbir şey yazma.
Peki ne yazacağım ya?
Hemen bir Blue'ya gel. Blitz senin yerine güzel bir cevap verdi kardeşim. Hemen bir Blue vereceğim sana.
Vayne almış iki tane kili.
Jinx de double kill al ya. Vay. Ulti atacağım.
Anlayayım mı?
Ulti evet.
Öyle gel.
Evet, şu anda oyunun gidişatı hiç fena değil. Bot biraz zorlanıyor gibi. Oraya da birazdan campleyeceğim. Çünkü Fiora'ya az önce kill aldırdık. Top'ta durumlar fena değil. Mid zaten Eko'da. Ama tabii bunun ölmemesi lazım. Tek abi onu biliriz. Rengar çok diyor. Fiora da can almamış. Sadece damage gidiyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden zorlanıyor lane'de. Şimdi oraya doğru bir gank denemesi. Ama artık şey yap yani.
İnternette bir şey mi yapıyorsun? İnternette bir şey mi yapıyorsun? Şu an ping çıktı. Kımıldayamıyorum. Çabuk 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 çabuk. Gurur, ben ne yapıyorum?
Şu an midde duruyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Kurtar beni. Şu an düştüm.
Bütün mü?
Evet, şu an kımıldayamıyorum.
Abi Xin Zhao da geldi sana. Öleceksin muhtemelen.
Öldüm ya. Görüyorum şu anda. Kilitlendim kaldım abi burada. Ama ya. Ama bu nasıl olacak ama ya? Of. Nereye mi girdin? Gözünü seveyim ya. Nasıl olur? Şu an valiz kullanılıyor. Belli gözüküyor ya. Gurur.
Ben
Şu an kendine geldi. Abi şaka mı bu ama ya? Boşu boşuna öldüm şu an ya.
internet aldıracağım. Şifresini değişeceğim ya. İnterneti yükselttiğim zaman.
Dostum bir güncelleme var acaba ya? Abi ekran kartında varmış ya. Kyle kesti mi? Al işte ne güzel oldu.
Fiora biraz can kassa o kadar rahat oynayacak ki. O farkında değil. Güzel. Fiora'dan güzel hareketler. Evet. Blue'ları çıktı. Şu Blue'ları bence oradan alırız.
Güzel geliyor, gördün değil mi?
Oo, E ile kill aldım.
Bravo, ben geldim.
Ben buraya doğru gitmeyi düşünüyorum. Ultim var. Kim geliyor benimle? Kimse. Ama abi burada da killer var.
Rengar mı geliyor lan buraya? Soru işareti çıktı bende de.
Oo. Çık abi. Çık abi, oradan çekmen bir şeye yaramaz. Ölürüz biz. Abi çık ama ya. Ama çıkın ya.
İkisini sandım onu dur. Bak çek, şu an çekerse bir şey yapamayacağız diyeceğim de.
Evet. Bakalım. Can alırsak evet şu an çok güzel oldu. Maviye doğru gel Eko.
Ben kımıldayamıyorum. Heh, şu an kımıldayamıyorum. Geliyorum buraya.
Güzel kardeşim, şu kıpırdamıyorum lafları artık lütfen yani.
Oluyor? Bu iş anlamış değilim ya değil mi? Güncelleme falan.
Abi çıkış yap bütün programlara rica edeceğim yani, Ranked'deyiz. Gel buraya. Ekran kartı, ekran kartının programına çıkış yap.
Oğlum şu an programda yokum ki. Ben Kayla arkadan geliyorum değil mi?
Gördüm de gel buraya istersen. Smite attım, al. Güzel.
Gel gel gel, bir de şöyle çıkayım gel.
Oo, gelmemiz lazım.
Ulti attı kendine.
Yetişemeyeceğiz işte. Kayla kastırıyorlar şu an. Ben alırım onu.
Abi ama bravo, çok güzel. Ben neredeyim? Abi bu niye böyle oluyor peki ya? Ping çıkmıyor. Olduğum yerde kalıyorum gurur.
Ay çocuk galiba ya.
Şuraya bak ne yapıyor be.
Hmm. Kanka Kyle. Ama Kyle ya.
Tamam öne yakaladık yakaladık. Ben doğdum. Soldan gidiyorum ben de.
Gel kilisene. Abi.
Önemli değil, tamam önemli değil. Boş ver ya.
Kıracağım bazen kill bırakırken.
Duvarım da açık, sınırım da açık. Onlara bir yapalım bir şaka.
Fiora girdi zaten. Hadi. Oyun aslında bizim lehimize ancak tapta Rengar'ın çok fazla pushlamış olması. Fiora biraz başına buyruk bir oyuncu.
Abi tipe bak. Böyle bir timing yok ya. Duvara koyduğum an Q attı ben ya. Altından geçti bildiğim duvarı.
Ben gitmeyeceğim. Hadi git gel tutalım burayı. Oha. Çok güzel be. Çok güzeldi. Şık oldu bu hareket.
Yok seninle alakası yokmuş zaten. Ben bakıyorum hala da var çünkü. Abi bu çocuğu kill vermeyin ama ya.
Yani.
Of.
Kanki ne yapıyorsun?
Atar mısın bir ona Q? Fiora geldi, Fiora geldi. Abi Fiora salak mısın ya?
Ama hadi. Ama ayıp ya. Hadi.
Sen niye stres yaptın? Rahattan gelsene ya.
Oo, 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 oo. Canım az.
Kaç kaç kaç.
Oho.
Allah Allah. Kanka bu oyundan sonra ben bir modemi reset atayım ya. Bir saniyelik olduğu yere duruyor. Devam ediyor falan böyle. Enteresan bir şey oluyor. Bot lane çok atarlı ya.
Hmm. Biraz öyle. Ama işte ölüyorlar. Abi sen ne yapıyorsun? Kuyu yapma gözünü seveyim. O Blitz orada onu kesebilir mi?
Onu keserler diye bıraktım oğlum.
Abi kesemezler. Jinx öldü. Blitz kesebilir mi onu?
Yo.
Çok gereksiz killer veriyoruz. Oyunu uzatıyoruz ve bizim aleyhimize olacak yani. Bu kadar abi işte. Ben vardı keseceğim. Fiora, Fiora. Neler yapıyorsun? Ona dedik.
Aa! Aa, ciddisin, gaza bak. Bayağı damage yedik orada be. Rengar doğdu, ben çıkıyorum. Rengar doğdu, beni keser.
Red'lerine bakalım şuna.
Hiç riske girmek istemiyorum. Burada ward yok eminim. Burada base atabiliriz. Evet, biraz damage ağırlıklı devam edeceğim. Çünkü şu an takımın durumu iyi. Kill'lerde öndeyiz. Gördüğünüz gibi.
Abi ne oluyor ama ya?
Phoenix'imiz 10'a 5.
Siksin.
Sakin sakin.
Abi donuyor ya. Olduğu yere kalıyor bak.
Geldik.
Bakın devam et, devam et.
Ben de. Duvar güzel.
Sana şimdi atıyorum skill'leri falan. Hey Allah'ım ya.
X bayağı başarılı bir AD carry oyunu çıkardı arkadaşlar. Aldığımız win'de çok büyük payı var diyebilirim. 10 saniye ultimi. Her zaman gibi. Evet. Neyse, ben oyunumuzu bitireceğim. Evet, güzel bir oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Thanks.